Kızlar direkt işe gidiyorlarmış değil mi?
Evet. Çalışacakları markete gidiyorlar.
E biz bıraksaydık? Nereden şu market?
Ya ben teklif ettim zaten de biz gideriz dedi Aybike. Hatta yerini de sordum. Asiye biliyor dedi, söylemedi. Açık açık da soramadım şimdi kıllanır diye.
Kullanır derken?
Ya şimdi sorsam beni görünce tesadüfen gittiğime inanmayacak yani o markete.
Nasıl yani? Sen şimdi bunların marketine gideceksin. Ondan sonra da tesadüfen geldim ayağını mı yapacaksın?
Aynen öyle yapacağım. Merak ediyorum be kanka. Nasıl bir yerde olduğunu, nasıl çalıştığını falan.
Niye lan? Kıskanıyor musun kızı?
Ya yok bu oğlum, ne kıskanacağım. İş bu sonuçta. Da ne bileyim ya. Yoruluyorlar mı, yemek yiyebiliyor mu, iyi dinleniyorlar mı falan. Bir gidip görsem içim rahatlayacak işte.
Doğru söylüyorsun aslında. Hadi gidiyoruz kanka.
Ne oldu, nereye?
Kızlarla tesadüfen karşılaşmaya.
Hadi bakalım.
Arkadaş her yerde bekliyor akbabalar ya.
Vay vay vay. İdolüm gelmiş, hoş gelmiş.
Oğlum ne diyorsun sen ya Allah aşkına, zaten işin başımdan aşkın. Beni tutma çocuk. Beni tutma.
Hayırdır? Galiba böyle bela falan var başında, bir sıkıntım var. Böyle tutuklamalar falan olmuş. Öyle duydum.
Ben inanamıyorum ya hakikaten. Sen yaşanan her şeyi nasıl hemen duyabiliyorsun ya? Bu nasıl bir yetenek ya? Bak bebe, sana röportaj verecek halim yok şu an. Anladın mı? Derdim büyük, işim başımdan aşkın. Beni tutma, gidiyorum ben.
Heh, işte tam da o noktada Akif amcacığım. Ben sana yardım edebilirim istersen.
Nasıl olacak la o?
E Yani Akif amcacığım, sen de çok iyi bilirsin ki her kötü adamın arkasında bir tane kötü adamcık vardır. İşte o ben oluyorum. Yani senin gelecekteki veliahtın. Bu hikayenin asıl gerçek karakterleri biziz diyorum sana. Neden anlamıyorsun?
Ya gayret etmiyorum anlamaya artık. Ben teslim oldum, bezdim ya. Senin bu ısrarın karşısında ben bezdim ya. Bak oğlum, bak Junior psikopat. Bak burada adamlar var. Kesin arka kapılarda da vardır. Benim bir şekilde buradan çıkmam gerekiyor. Nasıl çıkacağım onu söyle bana.
Sen buradan nasıl çıkacaksın? Şöyle çıkacaksın. Bana güvenerek. Yani başka çaren yok. Tek şansın bu.
Of.
Vallahi Akif amca ben sana söylemeden edemeyeceğim ama benim şu anda bir bir bütün hayallerim gerçek oluyor ya. Yani idolüm ve ben şu anda macera dolu bir gün yaşıyoruz, farkında mısın?
Sen ne diyorsun ya? Allah aşkına ne diyorsun sen? İdol midol. İşte kızacağım ama işte kırk yılda bir başıma bela açmadın, beni kurtardın. O yüzden kızmıyorum bu sefer. Sağ ol.
E süper o zaman. Yani idolüm tarafından takdir edilmek benim için bir onurdur Akif amcacığım, çok iyi biliyorsun.
Oğlum manyak mısın la sen? Hakikaten manyak mısın yani? İşi gücü bıraktın, beni niye örnek alıyorsun sen lan? Ne bileyim, bir örnek alacaksan git bir bilim adamını örnek al. Bir sporcuyu örnek al. Ay neyim var ki benim? Niye örnek alıyorsun ki sen beni?
E sen zekisin. Yani belki sen bunun farkında değilsin ama sen zekisin Akif amca. Yani ve yaptığın bütün kötülükleri önden bağıra bağıra söylüyorsun resmen. Ve bunu bilerek herkes atlıyor o kötülüğün içine. E yani ben de senin bu huyunu seviyorum. Hastasıyım. Ne yapayım?
Ne farkında olmayacağım, ne zeki olduğum. Psikopata bak ya. Allah akıl fikir versin, ne diyeyim? Allah akıl fikir versin sana yani.
Amin.
Benim acilen sakin bir yer bulmam lazım. Bir üç beş saat oturup plan yapmam lazım. Ondan sonrası kolay, bakacağız.
İyi tamam. O zaman ben seni bizim ana kumanda odasına götürüyorum.
Ne kumanda odası ya? Sen ne diyorsun ya? Junior psikopat.
Şöyle diyorum Akif amcacığım, ben seni hem kafa dinleyebileceğin hem de böyle düşünüp taşınabileceğin bir yere götürüyorum. Master psikopat.
Allah Allah. İyi tamam hadi buradan çık hadi. Nereye götürüyorsan götür hadi.
O iş bende. Heyecandan delirmezsem iyidir vallahi. Kurtardım değil mi ben şimdi seni bayağı?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.